Arkadaşlar selam. Bugün T F T için bir rehber videosu çekeceğiz. Nasip olursa. Ee, genel itibariyle sıfırdan anlatabildiğim kadar anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şu gördüğünüz yani yuvarlakta şampiyonlar ücretsiz, direkt alıyoruz. Bunları alırken genel itibariyle şeye değil, e, nasıl desem, şampiyona değil, itemine dikkat edin. Mesela ben Malphite aldım buradan. Lakin Malphite hani onun üzerine komp yapabileceğim bir şampiyon değil. Zaten olmaz. Hani onun üzerine komp yapabileceğiniz bir şampiyon da zaten ilk yuvarlakta gelmez genelde. Veya hani kafanızda bir komp kurmuşsunuzdur oyuna girmeden önce. Öyle olur büyük ihtimalle. Hani onu da yapacağınız şampiyon ilk başta güzel bir itemle, yani onda kullanacak olduğunuz bir itemle beraber aşağıdan gelirse neden almayasınız, alın. Ama ilk başta ortadaki şampiyonlar şeye göre alınmaz. Ee, şampiyona göre değil, itemine göre alınır. Öyle söyleyeyim en azından. Bu, bunu söyledikten sonra şöyle yapalım. Sol taraftaki buff'lardan bahsedeyim. Buff'lar şöyle. Mesela her şampiyonun en az iki adet özelliği vardır. Şurada gördüğümüz Leona sibernetik ve öncü özellikleri var. Öncü özelliği bize ne sağlıyor? Öncü özelliği, eğer iki adet öncüm aşağıda olursa şampiyon başı yüz yirmi beş zırh sağlıyor. E, iki, ilk özelliğini abi Leona'nın sibernetik. E, sibernetik ne? Bakalım. En az bir eşyaya bileşen veya tam, yani şu ikisinin birleşimi veya e, şunu alalım hemen. Şunu şöyle yapacağım. Şurayı bir saniye. Heh. Şu ikisinin birleşimi veya birleşimi olmasına gerek yok. Tek de olur. Spatula da olur. Fark etmiyor. Hani spatula'nın herhangi bunlardaki bir e, şeyi yok. Etkisi yok ama spatula da olabilir. Üzerine koyulduğu zaman şampiyonumuz ne kazanıyor? üç yüz elli can ve otuz beş saldırı gücü kazanıyor. Yani bu şöyle baktığımız zaman çok hani şey olmasa bile, çok yüksek gibi gözükmese bile aslında çok güzel bir, çok güçlü bir buff. Şöyle yapalım hemen. Bir saniyenizi rica edeceğim tekrardan. Ben video çekmeye pek alışık olmadığım için şöyle yapayım. Şunları koyayım. Şu şunun üzerinde dursun. Sen bunda dur.
İleride Fiora'yı, yani bolca Fiora bulacağım için Fiora'yı satabilirim gerekirse. Şimdilik itemleri burada dursun. İlk başta galibiyetleri almak önemli. Yani şunu da şöyle koyalım. İlk başta güzel bir şey kurup galibiyetleri almak çok önemli. Mesela burada dört parayı az önce verdim. Bu arkadaş da level atlamış. Bakalım hemen level atlamayan birisi var mı? Mesela bu adam. yüzde doksan ihtimalle yenilecek. dört levele basmayıp da hani burada yenme ihtimali çok düşük. Ki yenildi zaten. Lost streak yapacak olabilir. Parasını harcamayıp direktmen elli paraya hızlı çıkmak istiyor olabilir. Ben birazcık parayı hani harcayarak birkaç yerde, çok fazla olmasa da en hızlı şekilde elli paraya çıkıp şeyleri basmayı hedeflerim genelde oyunda. Ee, seri seri level basmayı hedeflerim. Şimdi buff'lar bu şekilde. Şurada gördüğünüz buff'lar, mesela aşağıda ne varmış? Bir tane şunu değiştireyim. Şunu, şunu koymak istiyorum. Daha güçlü. Benim gözümde en azından. İki öncümüz yüz yirmi beşer zırh kazanıyor. Burada yüz altmış beş zırhı var mesela bunun. Bunun yüz, de yüz altmış beş aynıymış zırhları. Sibernetik. Sibernetiklerimizin her birinin birer itemi olduğu için şu an her birinin otuz beş saldırı gücü ve üç yüz elli canları var. Buna Leona, işte Lucian. Şampiyonun vasfı önemli değil. Sibernetik olması yetiyor bunun için. Sonra devam edelim. Bu oyun modlu bir oyun. Yani e, modlu bir oyun derken şöyle. T F T'nin de kendi içerisinde ayrı ayrı modları var. Daha önceki sezonlarda, yani set ikide bu işte yerde çıkan rastgele e, nasıl desem element alanlarıydı. Şu an bu biraz daha farklı. Oyun başında ortada da görülebileceği üzere şunun gibi define, mesela bu oyun modu tüm minyonlar ve canavarlar ganimet küresi düşürür diyor. Bu oyun modunun güzelliklerinden bir tanesi bu. Gayet güzel bir mod. Ben bu modu çok severim. Bu böyleyken şunu gö- gönderelim. Hemen alt tarafı bir ayarlayayım. Bu böyleyken son şeye geçtiğimizde atıyorum son tarafa kayna veya işte vadinin alameti var biraz ilerlediğimiz zaman. Onlara geldiğimizde onlar da normalde bir item veriyorken bu modda üçer tane item veriyorlar. Bu modlar değişebiliyor. Her mod tabii farklı. Her modun kendine göre bir oynanış tarzı var veya hani e, yapılış tarzı var diyeyim en azından. Öyle söyleyeyim. Yani başka ne söyleyebilirim erken için? Yapılabilecek olan komplardan bahsedebilirim en şey, en fazla şu an. Hani çok bir şey yok zaten şu an aşırı bahsedebileceğim. Ben bu tur sibernetik tetikçi kompu gideceğim. Ve itemlerimi hani e, zaten bolca item düşecek ama itemlerimi de şu an en iyi şekilde almaya çalışacağım.
Bir tane büyü direncine ihtiyacım var. Artı o şampiyon da sibernetik olduğu için benim için güzel olacak. Şuradan açarsa beni eğer ikinci sıradayım. Ha, yuvarlaktan da şöyle bahsedeyim. Mutlaka canı en düşük olan, yani burada kimmiş? Macit Bey abimiz. Macit Bey en düşük cana sahip olduğu için ilk açılacak olan o ve Lewis. Yani Lewis'iymiş. Bu ikisi ilk açılacak her zaman için. Hani başka bir ihtimal yok. Bu ilk açılanlar bu ikisi olacak. Sonrasında ya bunların canı aynıymış. Yani şu ikisinden birisi diyelim. Topantaş veya işte Legend the Boom. Kimse artık hani adı neyse. Şuradaki ikisi. Şu ikisi, şu ikisi. Sırayla bu şekilde. Sonra burası en son bizim yerimiz neredeyse, atıyorum biz en üstteyiz. En son biz açılacağız. Yani alttan kalacak olan, kalca, bize kalacak olan için, item için dua etmek gerekiyor biraz. Çok şey değilseniz eğer, istediğiniz item gelmediyse. Şimdi ben bu Lucian'a neden bu itemi verdim mesela? Bundan biraz bahsedeyim. Lucian tetikçi bir şampiyon. Tetikçi şampiyonlar iki veya yani daha fazla oldukları zaman bir de işe yaramıyor. Etrafına her dört vuruşta bir etrafına ateş ederler. Rastgele. Mesela ne diyor? Tetikçilerin her dördüncü normal saldırısı rastgele rakiplere ilave hasar gerçekleştirir. Bu ilave saldırılar normal saldırılarla aynı hasarı verir, isabet etkilerini uygular ve kritik vuruş yapabilir. Şimdi hemen şunu alalım. Sen de şuraya geç. Bu ne demek? Yani buna zaten şey vuruyorken, nasıl desem, dört kişiye her dört vuruşta bir dört kişiye rastgele vuruyorken ben bu adama artı bir kişiye her vuruşu için artı bir ilave hasar ver, e, hasar verdirdim. İsabet etkilerini uy- uygular diyor ama bununla beraber işte iki vuruşta bir veya ne bileyim üç vuruşta bir artık dördüncü vuruşu atıyor değil. Bununla beraber şöyle göreceksiniz zaten, bak vurdu. Bir tane daha vuracak. Dördüncü vuruşunda alana vuruyor. Bu böyle. Buna bu itemi ver, vermemizin bir sebebi, eğer işte ne bileyim Lucian veya Jinx gibi şampiyonlara erkende şey verirsek eğer, bu itemi bir tane red, bir tane de kılıç kıran verirsek, yani rastgele iki kişi devamlı olarak redden ve kılıç kırandan hasar yerken dördüncü vuruşlarında da ekstra olarak hasar yiyorlar. Hani e, şu an tam açıklayamamış olabilirim ama az sonra itemler düşerse göreceksiniz zaten. Mesela şuradan düşsün. Direktmen yapalım. Kılıç kıranı veya red düşerse verelim Lucian'a. Nasıl olacağını görelim. Sadece sersemletirken şu an tetikçi buff'ı da etkin oldu. Artı uzay korsanı da güzel bir buff. Erken için en azından. Darius çok güçlü çünkü.
Veya işte o çok aslında iyi düştü. Bayağı iyi düştü şurası. Ki istediğimiz olmadı ama olsun. Darius'u biraz sonra şey yapabiliriz. Darius'u biraz sonra satabiliriz. Şey gelirse eğer. Şurada bir tane daha buff'ı etkin etmek için. Darius'u gönderip Darius yerine e, öncü olan uzay korsanımızı alabiliriz. Ama şimdilik gerek yok gibi duruyor. Gerek kalmayacak en azından, ben öyle düşünüyorum. Şunları geri yerlerine çekeyim. Ben ne anlatıyordum? <laughs> İtemler düşmeyince kafamda karışabiliyor bazen böyle. Yani kısaca bu anlattıklarım böyle. Ne yapılabilir? Komplar hani nasıl tasarlanması, nasıl oluşturulması gerekiyor kafada. Biraz onlardan bahsedeyim. Dilim dönerse eğer. Ben şahsen komplarımı genelde daha oyuna girmeden önce hangi şampiyonları aşağıdan alıp hangilerini satacağıma karar vermiş olarak giriyorum. En azından bu benimki böyle. Çünkü orada karar vermeden girdiğinizde şöyle bir şey oluşuyor. Sorun şu oluyor. Aşağıdan hangi şampiyonu alacağınızı bilmiyorsunuz. Önüne hangi, önünüze hangi komp gelirse ona gidiyorsunuz. E bu e, külliyen zarar olmuyor. Yani e, nasıl anlatayım? Şu an ben mesela hangi şampiyonları alacağımı, hangilerini almam gerektiğini biliyorum. Ama biraz sonra olacak olan şey şu. Yani bunu şey yapamayan bir adam. Hadi bu şampiyonlar önüne denk geldi, aldı. Bundan sonra nereye gideceğini bilemiyor. İşte atıyorum aşağıya bir tane öncü mü alsa koysa, mana yağmacısı mı koysa, kılıç ustası mı koysa. Hani bunun yana ne yapacağına oyun içerisinde önüne denk gelenlere göre karar veriyor bu sefer. Atıyorum geliyor buradan master alıyor. E, öteki taraftan gidiyor e, bir tane öncü buluyor, öncüyü alıyor. Erken de karar vermek her zaman daha iyi. Mesela şu an ben biraz yenilebilirim. Bu çok önemli değil. Çünkü Sibernitik altı şampiyona ulaşmadan önce zaten gördüğünüz gibi yarı yarıya güçsüz. Artı şu an kompta dört tetikçi üzerine kuracak olduğum kompta tetikçilere item bulamadım. Bu birazcık üzücü işin aslı. Yani bir tane en azından şey için, Lucian için red bulmam gerekiyor. Ondan sonra da Jinx iki level olursa Jinx'i de aşağıya ineceğim zaten az sonra. Level basacağım. Onun için hazırlık yapıyorum. İşin aslı bu. Birazcık arayalım. Mesela arayalım arayalım. Ne arayalım? Bir tane daha sibernetik bulduk. Şimdi birazcık sibernetik bulursak çok güzel olacak her şey. Fiora'nın itemi artık kalsın üzerinde. Ona bir tane iki level daha buldum. Onu şöyle yapabilirim. Gayet hani basit. Bir tane daha aynı itemden bulursam eğer idman eldiveni verdiğim takdirde hırsız eldiveni diye bir şeye dönüşüyor. Hırsız eldiveni erken safhada Ee, aslında ileri oyunda da çok güçlü. Direktmen siz bu şampiyona bir tane item veriyorsunuz ama o her oyun iki üç itemle başlıyor. Bir tane değil. Hani böyle bir güzel yanı var. O yüzden şimdilik yenilebiliriz. Az sonra şeyimizi basmaya başlayacağız. Şöyle gidelim de hızlı ölelim. Az sonra levelimizi hızlı hızlı basmaya başlayacağız. Aradım biraz önce ama gelmedi. Yani güzel şeyler gelebilirdi. Gelmedi. Bu tur talihsizlik. İki turdur neredeyse birinci oluyorum. İlk tur birinci oldum. İkinci turda ikinciydim. Aşağıdan idman eldiveni veya zırh almam gerekiyor. Artık beni açtığında önümde sanırım şu kalacak. Bunu alayım. üç paralık zırh. Şöyle aldım. Bunu Lucian'a Red'le birleştirip vereceğim. Artık Lucian hani etrafa fazladan vuruş yapacak. Bu güzel bir efekt. Başka nasıl diyebilirim? Aşağıdan bir tane de atıyorum şey bulursam, yani level alacağım az sonra. Bir tane şu an bunu nasıl güzelleştirebilirim kompu? Yani çok bozmadan, dağıtmadan. Şöyle yapayım. Şunu, şunları vermiş olayım. Sen şöyle gel. Aşağıdan şey gelmedi. Paramızı da bitirdik. Bir tane eğer öncü uzay korsanı gelseydi, yani Jayce, eğer Jayce gelmiş olsaydı ben şey yapacaktım. Şunu aşağı indirip Jinx'i koyup Jayce'i buraya ön tarafa koyacaktım. Önde biraz daha fazla olsun diye. Lakin olmadı. Mesele değil. Yani şu an bakın iki kişi yanıyor. Dört kişi yanıyor. Şimdi bir daha vuracak az sonra. Gene o dört kişiye Red'in hasarını. Her vurduğunda Red'in hasarını vuruyor. Bakalım abi Red ne işe yarıyormuş? Red bayağı güçlü. Bir saniye şunu almak istiyorum hemen. Red kullanıcının normal saldırıları isabet halinde hedefi ne diyormuş bu bize? Kullanıcının normal saldırıları isabet halinde hedefini yakarak ona on saniye boyunca azami canının yüzde yirmi beş kadarına eşdeğer miktarda gerçek hasar verir. Ve yanma süresince tüm iyileştirme etkilerini yüzde elli azaltır. Yani normal LoL'deki Red'in etkisi. Lakin buradaki Red biraz daha güçlü. Hani normal e, LoL'dekinden kastım. Normal oyundaki TeamFight Tactics değil de işte solo queue falan girdiğimiz kısımdaki etkilerden çok da farklı değil.
Genel itibariyle zaten şeyler aynı. Hani itemlerin işlevleri aynı. Şöyle bir item şeyde yok normalde. Ee, LoL'de en azından şu an yok. Şu an yapacağımız şey levelimizi basıp dördüncü tetikçimizi bulup aşağı inip sonrasında sibernetikleri sırayla artık aşağı inmek. Ve hani bu kompa ek olarak bir şey yapılabilir mi veya atıyorum hani tetikçi yerine başka bir şey koyulabilir mi? Koyulabiliyor. Bu kompta çok güzel giden şeyler var. Mesela bu kompa bir tane şey koyulabiliyor. Nasıl desem? Şunu bir basayım. Aklımdayken. Bu kompa bir tane kılıç ustası eklenip, yani sibernetik kompuna, şu anki kompa değil. Sibernetik kompuna bir tane kılıç ustası eklenip, bu kılıç ustası özellikle Kayle olması gerekiyor. Hani diğerleri de koyulabilir ama yani Kayle kılıç ustaların en güçlüsü. Diğerleri Kayle'a göre hani çok zayıf kalıyor. Öyle söyleyeyim en azından. Bu yüzden Kayle eklenmesi tercihen daha iyi olur. Şuna bir tane item verelim. Ee, Adaletin eli Luden, Statik, Statik, Guinsoo, Kritik, Runan. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, ne yapacağıma karar veremedim ya. Şimdi bunu Jinx'e vermek istiyorum. Şöyle. Jinx de alan hasarı çok güzel vuruyor. Bir tane şuraya hırsız eldiveni yapıp şuraya, ah iyi, iyi, iyi gitmedi. Şunu Jinx'e vereyim şöyle. Şuraya bir tane A P vereyim. Çünkü bu alandan geçerken de hasar vuruyor. İtemleri dağıttım şu an iyi kötü. Hani çok böyle dikkatlice dağıtmamış olsam da. Bu buff'ını aldı. Sibernetik'ten gelen üç yüz elli can işte ee, ve ek buff'ını. Sen gerek yok. Seni kasamayız. Sen bir ihtimalsin. Şu aslında şu an çok önemli değil. Hani şöyle yapılıp aşağı inilirse işe yarayabilir ancak. Şöyle yapalım biz bunu. Şu an bir tane buff bir tane buff'tır. Şuradaki bir level Graves'tan işte bunun zırh kazanması çok daha iyidir. Çünkü Graves benim şahsi görüşüm bu. Çok güçlü olduğunu düşünmüyorum. En azından oyunun böyle biraz ilerleyen ve orta safhalarında. Şu anki safha gibi. Şu anki kısım gibi yerlerde. Ben daha çok Graves'ı ilk şeylerde daha çok seviyorum. Erken kısımda daha çok seviyorum. Sonrasında Graves kullanmamak tercih tabii ki de ama hani tetikçi buff'ı için Mecbur. Şey olduğu zaman hani e, şu şeyi kaldırdığımız zaman Darius'u ve e, Jayce'i kaldırdığımız zaman E diye çok fazla söyledim, kusura bakmayın. Darius'u ve Jayce'i kaldırdığımız zaman aşağıda zaten altı sibernetik dört tetikçimiz olacak bizim burada. dört tetikçinin üç tanesi farklı tetikçiler. Burada en gereksiz olan tetikçi benim görüşümdür bu. Graves. Yani Graves'ın gitmesi gerekiyor. Kim kalacak, gelecek abi yerine? Yani bulması biraz zor ama Miss Fortune gelecek. Miss Fortune çok güçlü. Genel itibariyle beş paralık şampiyonlar çok güçlüdür. Ee, bir tanesi hariç. Yani o birazcık veya ben item vermediğim için genelde öyle oluyor olabilir. A C'lerin sonuncusu ekranda gördüğünüz zaten şu an sarı çerçeveli olan Aurelion Sol. Aurelion Sol uzay gemisi. Yani uzay gemisi şu demek. Hiçbir şekilde durdurulamaz şeyi. Hareket etmesi hiçbir şekilde durdurulamaz. Lakin düz vuruş atmıyor. Mecburi bir şekilde hani haritanın belirli yerlerinde gezip, özelliği bu çünkü. Haritanın belirli yerlerinde gezip şey yapıyor. Devamlı olarak e, uzay gemileri salıyor ve uzay gemileri etraftaki e, şeylere hasar veriyor. Etrafındaki birimlere hasar veriyor. E şimdi ama canı e, ne bileyim hasarı düşük. Bu uzay gemileri her kırk manayı doldurduğunda çıkıyor. Hasar düşük. Belki iki level yaptığınızda biraz daha iyi oluyor. Evet ama hani gene de diğer beş beş paralık şampiyonlara göre çok çok düşük. E bu mesela şu G salmadı ya. Yani G P şeye göre a, şu şey yapamadım pardon. Aurelion Sol'e göre üç kat dört kat daha güçlü. Çünkü bir ulti attığı zaman hani özellikle komp A C kompunun yanına koyulduysa uf yani şey direkt bitti abi. Rakip takımı direkt temizledin eğer bir kere ulti atabilecek kadar yaşarsa. Ki genelde yaşar. G P e, can olarak da yüksek bir şampiyon. E, bunu düşünmek lazım. O yüzden bir tanesi hariç, Aurelion Sol hariç. Yani buradan bulabileceğiniz Thresh veya işte şuralardan bakayım hemen. Miss Fortune, G P, Sibernetik'teki e, şu beş paralık şampiyon adı aklıma gelmiyor şu an ama Ekko gibi şampiyonlar kat be kat daha güçlü. Hani özellikle bunları kullanmanız tercih olunur. Yani şurada gördüğünüz gibi bakın bir kere düştü. Adamların hepsi sersemledi. Hepsi o hasarı yedi. E bir de mesela adam şu itemleri şeye verdiğini varsayalım. Tamam bu direktmen ulti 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 yapacak. Çok güçlü olmuş Ziggs üç level ama bu itemlerin G P'de olduğunu varsayalım. İlk başta ultiyi attığı anda rakip takımın işi bitti abi.
Çok konuştum ya. <laughs> Ne var aşağı inebileceğimiz şu an? En iyi şunu inebiliyoruz. Birazcık arayalım şampiyon diyecektim ki aramaya paramız kalmadı. Bakalım artık şuradan düşecek olan itemler her şeyi belli edecek neredeyse. Çünkü buradan sonra gelecek olan itemler bütün item, itemler olacak. Mesela işte buradan bir tane daha kritik item düşerse ben o itemi geldiği zaman direktmen şeye veririm. Bulursam altıncı sibernetik olan Ekko'ya veririm. Ekko itemlerle çok yüksek hasar atacağına inanıyorum ki atıyor da. Bir, bir de biraz sonra atıyorum bir tane zırh bir tane şey düşürebilirsem eğer e, büyü direnci düşürebilirsem ya oradan düşerse direktmen Jinx'e şey vereceğim. E, kılıç kıran vereceğim. Jinx şu itemlerle baya baya yüksek hasar atacak ki iki level bir Jinx çok güçlüdür. Çoğu şampiyon e, iki level olduğu zaman çok bir etkisi yoktur ama Jinx veya işte Kayle iki level olduğunda çok çok daha güçlenir. Bunu nasıl şey yapabilirsiniz? Hani bunu nasıl e, anlayabilirsiniz? Çok basit. Bir leveldeyken şampiyonlar genel itibariyle manasını bile az doldurur. Cidden bu böyledir. Hani sebebini bilmiyorum ama şurada baktığınız zaman bir level e, Lucian'ın mana doldurmasıyla iki level Lucian'ın mana doldurması arasında aslında mantıken bir fark olmaması gerekiyor ama var. Büyük bir fark var hem de. Bunu böyle söyleyeyim. Hani e, size belki çok mantıklı gelmiyor olabilir ama benim şimdiye kadar gördüğüm cidden çok büyük farklar var arada. Evet. Oyun bize dedi ki abicim dedi sen dedi git dedi. Direktmen levelini al dedi. Hiç kimseye bakma dedi. Hemen şöyle bir şeyine bakayım. Ne item yapabiliyoruz. Hadi be. Bu da şey oldu ama. Levelimizi alalım. Aslında almasak da olurmuş. Çok şey olmadı. Şunu koyayım. Sen şöyle gel, sen şöyle gel. Bakalım altın bir siberneti bulduğum zaman şu gidecek. Tetikçiler de var tabii ki de. Tetikçilerimiz hala eksik. Bak burası gelmiş. Kilitleyelim. Bir sonraki turda bunları alırız. Bu adamı eledik. Şimdi aşağıda ne yapabiliyoruz? Cıva olmaz. Mücevherli eldiven olmaz. Kapan bence. O hiç olmaz. Yani şu an verilebilecek pek de bir item yok işin aslı. Şu, şu yerdeki itemler ah bende olsa. üç tetikçi var. Hiçbir kompu tam olarak yapamadık aslında. Şurada sadece bir mana yağmacımız var ama olsun. Şöyle yapalım.
Hemen şunlara birer tane item. Şuna mücevherler eldiveni vereyim. Bunu Ekko'ya vereceğim çünkü bu itemi. Irelia'ya bir tane büyü şeyden etkilenmesin desem. Şöyle karayel vereyim. En azından bir tane rakip erkende saf dışı olursa bizim için daha iyi olur. Artık bir sonraki tura kalırız büyük ihtimalle. Yani şu Kayn, Kayn'dan sonraki tura mutlaka kalırız. E oraya kalma durumumuzda bir tane yerdeki o zaman tek itemlere düşüyoruz tekrardan. Yerden zırh bulup şeye verebiliriz. Yani şu birincinin ikincinin canı çok yüksek olduğu için bunlar bizim işimize yarayacak. Şu an için çok şey olmasa da, hani şu an için il-, çok ilerinin hesabı olsa da mutlaka işimize yarayacak yani, öyle söyleyeyim. Bakınız Jinx, Darius, işte ne bileyim şu ikisi özellikle çok fazla vurmuş. Bunun sebebi üzerindeki itemler. Ş-, şeyin üzerindeki item. Ee, şöyle göstereyim. Şunun üzerindeki item. Bunun da katlettiği her adamdan sonra ulti atıyor ola-, olabilmesi. E bakıyoruz abi diğerleri. Şu ikisinin itemleri. Bakın gerçek hasar olarak vuruyor. Rakibin hani şeyi önemli değil. Ee, vasfı önemli değil. Evet abi son sibernetimizi de bulduk. Sen git. Sen Allah'a emanetsin. Sana da şimdilik bu itemi vereceğim. Tam buff almanı istiyorum. Sen tetikçi gel abi. Evet dört tetikçimiz de tamamdır. Aa, yanlış yaptık. Oyunumuzu yanlış oynadık ya. İtemi yanlış verdik en azından, öyle söyleyeyim. Yani bunu şey yapma ihtimalim yok denecek kadar az ama olsun. Şu an dört, dört tetikçim var. Ve az önce yenildiğimiz, çok farkla yenildiğimiz adamı şu an yeniyoruz. Gördüğünüz gibi dört bin sekiz yüz yirmi üç vuran bir şey var ortada. Ne sayesinde vuruyor bunu? Şu item. Hasarı vurduran item bu item. Tabii ki de her düz vuruşunda daha fazla vurmasını sağlayan oradaki item, e, diğer item ayrı ama asıl hasar vurduran item o gördüğümüz etrafa dağıtan item vuruşları. Şimdi ne yapabiliriz? Hangisini almalıyız? Yani şa-, şunu almak istiyorum. Ne kadar işe yarar, ne kadar yaramaz bilmiyorum ama bakalım. Diğerini alabilirdim. Şu item çok daha güçlü olurdu aslında Jinx'te. Lakin, e, bunu aldım. Şuradan gelecek olan itemi de bilmediğim için. Zaten tetikçi şampiyonlar etrafa fazladan hasar vuruyor. Biraz daha bu etrafa dağılan hasarı arttırmak, e, her zaman işe yarar abi. Kimde arttırabiliriz bunu? E şurada şunu ileri çekip şuna koyduğumuz zaman e bunu da artar. E buna koysak bunun artar. Bu videoda olmadı be. Sen git, sen gel. Sana şunu verelim. Sen git.
Aslında geç kaldık ya. Burayı kilitledim tekrardan. Şunu alacağım. Şunu aşağıya alacağım. Bunu koyacağım. Şunun level atlamasını bekleyeceğim. Buna veririm artık itemi yani. Yapacak bir şey yok. Bakınız Ekko'daki hasara bakınız. Bir ultiyle iki bin iki yüz hasar atabiliyor.